Merhabalar, ben Üsküdar Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Birim Sorumlusu Görkem Altıntaş. Aynı zamanda üniversitemizde bulunan Klinik Süpervizyon Laboratuvarı'nın da sorumlusuyum. Biz bu laboratuvarda psikoloji öğrencilerine ve profesyonellere derinlemesine eğitim ve gelişme fırsatı sunan kapsamlı bir birim oluşturduk. Bu laboratuvar psikoterapi süreçlerini gerçek zamanlı gözlemleme, uygulama ve deneyimleme imkanı sağlıyor öğrencilerimize. Klinik ve uygulamalara yönelik sağlanan bu imkanlar, bu olanaklar özellikle yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz için kritik bir öneme sahip. Laboratuvarımızda yer alan arkamda görmüş olduğunuz aynalı odalarımız öğrencilerin terapötik görüşmeler sırasında gerçek zamanlı geri bildirim alabilmeleri için ideal bir ortam oluşturuyor. Görüşmeler sırasında danışan ile kurulan ilişkiyi en iyi şekilde gözlemlemek klinik becerilerin gelişimine katkı sağlıyor. Ayrıca görüşme odaları gerçek hayattaki terapi ortamlarını simüle ederek öğrencilere pratik yapma fırsatı da sunuyor. Bunun yanı sıra test uygulamaları ve dosyalama sistemleri aracılığımızla öğrenciler psikolojik değerlendirmeleri nasıl uygulayacakları ve sonuçları nasıl analiz edecekleri konusunda da tecrübe kazanmış oluyorlar. Laboratuvarımızda ayrıca danışmanlık süresini görüşmeler, psikoterapiler sırasında sesli olarak kayıt alma imkanımız bulunuyor. Tabii ki bir onam formuyla birlikte danışanlarımıza imzalattığımız. Sonrasında da bu çekimler hem öğrenciler hem de süpervizörler için önemli bir geri bildirim aracı haline gelmiş oluyor. Öğrenciler terapötik görüşmeler sırasında kıdemli terapistlere danışma imkanı da buluyorlar laboratuvarımız sayesinde. Bu onların teorik olduğu kadar pratik eğitimlerine de fayda sağlamış oluyor.